Hocam ben sekiz yıl evliyim. İlk evlendiğim yıllarda hocam benim kaynanam olur, yani kaynanam, kayınpederim benim ziynet eşyalarımı hepsi emanet olarak getirdi. Bana taktılar. Sonra yalan dolanla benden aldılar hocam. Ben hakkımı helal etmiyorum onlara. Hocam bir günahı var mı yok mu boynuma? Benim hiçbir hiçbir zinet eşyamı vermedi bana. Hepsi yani yemin billah etti. Yani çok da yemin etti benim kaynanam. Dedi sana getireceğim getireceğim ama yani getirmedi. Yani hiç de vermeyi düşünmüyor bile. Ayrıldık. Neredeyse iki yıldır ayrıyız, üç yıldır. Hocam yani bizim hakkımız hiçbir şey vermedi.
Evet, buyurun hocam.
Efendim, kayınvalide, kayınpeder, e, onlar mehrimi aldılar ve vermiyorlar.
Evet.
E, zannederim gelin hanım onlar dardaydı, sıkıntıdaydı. Mehrini verdi, sıkıntınızı giderin, kullanın diye.
Borç olarak verdi yani.
E, ödünç verdi. Tabii bundan sevap kazandı mı? Sevgili Peygamberimiz cennete girdim, orada bir yazı gördüm. Bir sadakaya on sevap, bir ödünce on sekiz sevap diye. Cibril, bu nasıl oluyor? Sadaka tamamen vermektir. Tamamen verilenin sevabı bire on ama geçici zaman için verilen borç veriliyor, ona bire on sekiz.
Az. Borç. Daha fazla.
Bu nasıl oluyor böyle dedim. Cibril de şöyle izah etti. Ee, sadaka ihtiyacı olan adama verildiği gibi ihtiyacı olmayan birine de verilmiş olabilir. Ama o borç para, ödünç para illa ihtiyacı olana verildiği için onun sevabı daha fazla. Şimdi gelin hanım bu ailede kayınpedere, kayınvalideye e, bunu verdi, sevap kazandı. Ama kayınpedere, kayınvalideye yakışan neydi? Kızım, emanetini aldığımız şu mehrini sana iade ediyoruz demekti. Eğer edemiyorsa mühlet istemekti. Ne mühlet istiyor, ne parası, vermem diyor. E bu sefer de gelin hanım hakkımı helal etmesem olur.
Yanlış yaptılar.
E bu haktır tabii, helal etmeyebilir yani. Haktır. Helal etmeyebilir.
Haklı yani hanımefendi.
Tabii tabii gelin hanım haklı görünüyor.
Evet, hakkını helal etmeyebilir. Devam edelim. Bir telefonumuz var. İzleyicimizin sorusu olacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Alo.
Bursa'ya selam ediyoruz. Hayırlı cumalar Bursa.
Hayırlı cumalar.
Buyurun hocam, duyuyor size.
Hayırlı cumalar, hayırlı günler inşallah.
İnşallah.
Ee, benim sorum hocam şöyle. Ben çok uzun yıllardır oruç tutmuyorum, tutamıyorum. Ee, ama on milyara yakın bir yardım yapıyorum bir akrabama. Oruç, e, oruçlarımın yerine olur mu acaba? Yani ödemiş olur muyum oruçlarımı?
Anladığımı söyleyeyim. Seste biraz parazit var çünkü. Uzun zamandır oruç tutmadığınızı söylediniz. E, tutmadığınız oruçlar yerine ihtiyacı olan bir yakınınıza mı para veriyorsunuz?
Evet. Evet, evet on milyona yakın bir yardım yapıyorum.
Evet.
E, oruçlarımın yerine e, olur mu acaba diye, geçerli olur mu bu para, yeterli olur mu tutmadığım oruçlara?
Bu e, şunu da soralım. Rahatsızlığınız nedeniyle mi tutamıyorsunuz orucu, yoksa tutamıyor musunuz? Yani zor mu geliyor oruç tutmak?
Zor gelmiyor. Çalıştım. Çok çalışıyordum. Çalıştığım için çocuk baktım. Yıllardır çok çalıştım sıcak memleketlerde. Onun için tutamadım.
Ha tamam, bir e, hastalık ya da rahatsızlık sebebiyle tutmama söz konusu değil.
Yok. Yok değil.
Değil. Peki.
Değil.
Hocamıza sözü bırakalım. Neler söyleyecek biz de merak ediyoruz. Selam ediyoruz Bursa'ya. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı cumalar.
E, sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Yani Ramazan dışında, yani Ramazan'da bir gün oruç tutmasa, Ramazan dışında da bir yıl oruç tutsa, o, o bir yıllık oruç Ramazan'daki bir günlük orucu karşılar mı? Karşılamaz. Peki öyleyse hanım kardeşimiz ne yapacak? Şimdi e, o tutmadığı günler sayısınca oruç tutacak. Yok oruç tutmayayım da ben fidye vereyim. E, olmaz. Eğer oruç tutamıyorsa, sağlığı el vermiyorsa e, o zaman fidye verebilir. E, aksi takdirde fidye vermesi uygun olmaz. E, tutamadığı günler için gününe gün oruç tutması gerekir.
Yani o yardımı yine ihtiyaç sahibi olan akrabasına, yakınına yapsın. Ama oruç yerine geçmez diyorsunuz siz.
Tabii geçmez.
Evet.
Evet.
Hesap edecek kaç gün oruç borcu varsa onları sağlıklıyken tutma gayreti içerisinde olacak.
Doğru. Doğru. Doğru.
Ee, teşekkür ediyoruz hocam. Bir video sorumuz daha var. Görelim.
Hocam hayırlı cumalar. Ben e, yaptığım meslek icabı bakkaliye çalıştırıyorum. Yalnız e, çalıştığım yer çok dar bir yer. Bunun için sandalyede masa üzerinde namaz kılıyorum. E, bunun yani bir herhangi bir günahı falan var mıdır? Bunu sormak isterim. Teşekkür ederim.
Evet. Hocam bu durumda olanlar mutlaka vardır.
Efendim?
Bir hayli fazla olabilir. Markette, işte bakkalda ya da iş yerinde dar. E, müşteri de gelip gidiyor. E, gidip namaz kılsa belki vakit kaybedeceğim, müşteri orada bekleyecek diye düşünüp hemen orada namaz kılsa oturduğu yerde olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Olmaz. Yani oturduğum yerde namaz kılabilmek için e, sağlığımın müsait olmaması icap eder.
Ya bir özür değil yani.
Sağlığım, sağlığım müsaittir. Yani kıyam, kıraat, rükû, sücud bunlar farzdır, erkanıdır. O, olmamış olmaz bunlar.
Hmm.
İlla ama şu var, o kadar telaşlıyım ki hiç vaktim yok, bari farzını kılayım. Yani seyircilerimden özür dileyerek buna altını çizeyim. Yani demek ki sünnet namazları kılmasak da olur, hele farzını kılalım. Yok, öyle de değil, öyle de değil. İlla sünnetlerini de kılmalıyız namazlarımızın. Ama kardeşimizin anlattığı gibi o son derece sıkışık bir durum var. Millet kuyrukta bekliyor, onları bekletmeyeyim diye e, farzlarını kılsam hiç olmazsa sorumluluktan kurtuluruz.
Ama yine sandalyede olmaz.
Olmaz. Sandalyede olmaz.
Oturduğu yerde olmaz.
Sandalyede olmaz. Oturduğu yerde olmaz. İlla kıyam, kıraat, rükû, secde olacak.
Hocam şimdi siz böyle anlatınca inşallah kutsal topraklara yeniden sizin rehberliğinizde gideriz. Mevla nasip etsin. Aklıma geldi. Şimdi orada kutsal topraklarda siz daha iyi biliyorsunuz. Ezan vakti dükkanlar kapanır.
Evet.
Daha doğrusu kapanmaz. Her şey ortada da alışveriş olmaz hocam. O anda kimse alışveriş yapmaz.
Doğru.
Acaba biz bu konuda hassasiyet göstermiyor muyuz? Yani şimdi beyefendi için söylemiyorum ama ya o, namaz vakti mesela dükkana ara versek, o işlere ara versek, namazımızı kılsak, sonra devam etsek daha uygun olmaz mı?
Ee, öyledir ama bu şekilde de caizdir. O anda illa alışveriş yapacaktır. Cuma namazında o dediğiniz doğru. Ama cuma namazının dışında e, illa e, bırak onu e, namazı kıl değil. Yani alışveriş de yapabilir. Alışveriş yapması haram değildir.
Cuma hariç diyorsunuz.
E, Cuma hariç, evet doğru.
Cuma günleri hariç. Peki devam edelim. Bir video sorumuz daha var. Görelim.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı cumalar. Bir sorum olacaktı.
Aleykümselam.
K P S S'den belli bir puanı geçince horoz e, keseceğim diye adamıştım. Belli bir puanı geçtim ama e, kesmedim. Bunun hükmü nedir?
K P S S'den belli bir puanı geçersem horoz keseceğim demiş. Horozdan adak olur mu hocam?
Olmaz. Böyle bir adak olmaz. Yani bir vebal ve bir sorumluluk altında değil kardeşimiz.
E, gücü ona yeteceği için öyle söylemiş muhtemelen.
E, o olmaz. Çünkü bakın, adak olabilmesi için farz ve vacip cinsinden bir şey olması gerekir. Yani bir, bir e, kurban keseceğim dese kurban neden olur? Kurban cinsinden, yani e, koyun, keçi e, gibi hayvanlardan olur. Horozdan kurban olmaz, tavuktan kurban olmaz. Yani ben şu kadar puanı geçersem bir horoz keseyim. Bu bir adak olmuş değildir. Adak olması için adak ettiğim şeyin cinsinden farz vacip olmalı. Yani horoz kesmek farz vacip diye bir şey yok.
Evet. Peki.
Bir telefonumuz var. Telefondan sonra inşallah ilk şifreyi, birinci şifreyi paylaşalım. Ama önce izleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.